Üniversite tercih dönemi yaklaştı. Beslenme ve diyetetik okuduğunuzu söylediğinizde karşı taraftan size bir diyet yazılması isteniyor otomatik olarak. Bu bölümü bitirdikten sonra işsiz kalırsınız gibi bir yargıda da bulunamam. Peki en çok merak edilen sorulardan en sonuncusuna geldik. Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere üniversite tercih dönemi yaklaştı. Ben de okuduğum bölüm olan beslenme ve diyetetik bölümü hakkında aklınıza takılan bütün soruları cevapladığım bir video çekmek istedim. Tercih dönemi farkında olsak da olmasak da hayatımızın dönüm noktasından bir tanesi aslında. Tabii ki çevremizde bir sürü tavsiyede bulunacak insanlar olacaktır. Biz bu insanların önerilerini dinleyelim, tecrübelerini dinleyelim ama tercih yaparken kendimize göre seçeceğimiz mesleği bir ömür boyu yapabilir miyiz? Bir ömür boyu bu mesleği yapmaktan keyif alabilir miyiz? Her gün sıkılmadan yapabilir miyiz? Bu meslek bize göre mi? Seçeceğimiz bölümü tercih ederken bunu göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki. Mezun olduktan sonra veya bu bölümü okurken bu bölümden vazgeçip başka bir bölüme yönelebiliriz. Ama bu bölümü tercih ederken bizim ilk düşüneceğimiz şey bu bölümden mezun olup diyetisyenlik mesleğini yapmak olacaktır. Bu yüzden tercihlerimizi kendi karakterlerimize, kendi özelliklerimize göre yapmalıyız. Bu bizim için daha sağlıklı olacaktır. Dilerseniz şimdi beslenme ve diyetetik tercih etmeden önce aklınıza takılan en önemli noktalardan bahsedelim. İlk olarak diyetisyenlik nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Her ne kadar halk arasında zayıflama doktoru olarak anılsak da diyetisyenlik bence oldukça kutsal bir meslektir. Çünkü beslenme hayatımızın bütün alanlarıyla ilişkili bir pozitif bilim dalıdır. Doğumumuzdan itibaren başta bedenimize saygı duyarak, bedenimize gerekli değeri vererek ve bunun yanı sıra mevcut hastalığı tedavi etmek için veya hastalıklardan korunmak için bireye özel diyet yazdığımız, aynı zamanda sadece kilo alıp kilo vermek veya hastalığı tedavi etmek için değil de kimi zaman kişilere özgüvenini tekrardan kazandırıp tartıdaki rakamların değerini belirlemediğini fark ettirip daha hayata farklı bir bakış açısıyla bakmayı sağlayan, bu bedeni en sağlıklı şekilde beslemeyi amaçlayan bir meslektir. Bunun yanı sıra tabii ki sadece doğum ve yaşamımız boyunca değil, son nefesimizi verdikten sonra kalıntılarımızın da toprağa karıştığında biyokitle olarak daha yararlı olabilmesi için vücudumuzu sağlıklı bir şekilde beslemeyi amaçlayan bir meslektir. Gelelim en merak edilen ikinci soruya. Bu mesleği tercih edecekler için, bu bölümü okumayı tercih edecekler için dersler nasıl, ders yoğunluğu hangi konularda daha fazla ve çok ezber var mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bana da. Medipol'de Beslenme Okumak adlı videomda birinci sınıftan beri hangi dersleri gördüğüm ve ders içeriklerini anlattığım daha detaylı bir video paylaştım. O videoyu da yukarıya bir yere bırakmış olacağım.
Tıklayarak o videoya gidip daha detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilirsiniz. Ama kısaca bahsetmek gerekirse lisede biyoloji ve kimyası iyi olan arkadaşlarımın bu bölümü tercih etmesini öneririm. Özellikle kimyadan ve biyolojiden haz almıyorsanız, yapamıyorsanız, kimya ve biyolojide zorlanıyorsanız bu bölümü tercih etmenizi çok önermiyorum. Tabii ki biyoloji ve kimya dersi iyi olanların seçmesi gerekir dedim ama eğer inanıyorsanız, yapacağınıza inanıyorsanız, hani ben gerçekten bu mesleği yapmak istiyorum diyorsanız şimdiden çalışmaya başlayabilirsiniz. Özellikle biyoloji ve kimya dersleri bu bölümde çok önemli dediğim gibi. Ezber konusuna gelecek olursak da çoğu ders ezbere dayalı. Evet, ama genellikle vücudumuzun işleyişi bir mekanizma şeklinde olduğundan dolayı ezber değil de öğrenmeye dayalı oluyor. Yani ezbere dayalı dersler var ama temelini öğrenmek gerekiyor. Bu şekilde. Geldik üçüncü en önemli noktaya. Bu bölümü tercih edecekler hangi özelliklere sahip olmalı? Özellikle empati yeteneği kuvvetli kişiler bu bölümü tercih etmeli. Yine insanlarla iletişim halinde olduğumuz için insanlarla iletişimi kuvvetli, etkileşimde bulunmaktan çekinmeyecek, kaçınmayacak insanlar, hani ben insanlarla etkileşimim çok iyi, çevremle de iletişimim çok iyi diyorsanız bu mesleği seçebilirsiniz. Bunun yanı sıra bu mesleği tercih edecek kişilerin sabırlı olması gerekiyor. Dediğim gibi karşınıza çeşit çeşit insan gelecek. Hani hepsi birbirinden farklı olacak. Hepsini bir şekilde anlamalı, sabırla yaklaşmalı ve acele etmeden yavaş yavaş değişimlerini gözlemlemeniz gerekiyor. Bu meslekte etrafınızda karşınıza gelecek insanlar hepsi birbirinden farklı, hepsinin hastalıkları farklı, boyu, kilosu, yaşı ve düşünceleri diyet hakkında, beslenme açısından veya hayata bakış açıları farklı olduğu için diyet parmak izi gibi demiştik. Herkese parmak izi gibi farklı bir diyet yazmak gerekiyor. Diyet yazarken diyette çeşitlilik açısından yaratıcı özellikte olmanız gerekiyor. Peki gelelim bu bölümün iş imkanları nasıl? Bildiğiniz üzere belli başlı meslekler haricinde genel olarak üniversite mezunu birçok insan işsiz kalabiliyor. Ben de şu an bu bölümde okuyorum. Hali hazırda devamlı olarak bir kurumda çalışmıyorum. Ama bu bölümü okuduktan sonra kesinlikle mezun olduktan sonra bir iş garantisi size veremem. Bunun yanı sıra bu bölümü bitirdikten sonra işsiz kalırsınız gibi bir yargıda da bulunamam. Ama tabii ki işin başı bu bölümden mezun olan diğer insanlardan kendimizi bir adım öne çıkarmaktan geçiyor. Sanılanın aksine beslenme ve diyetetik mezunlarının iş alanları oldukça geniş. İnsanlar diyetisyenliğin sadece kilo aldırmak veya zayıflatmaktan ibaret olduğunu düşünüyorlar. Fakat burada durum çok farklı. Bir sürü alanda çalışabiliriz. Hastanelerde klinik diyetisyen olarak obezite diyetisyenliği, diyabet diyetisyenliği, onkoloji diyetisyenliği, enteral parenteral diyetisyenliği ve bunun yanı sıra birçok hastalıklarda diyetisyen olarak çalışabiliyorsunuz. Toplum sağlığı diyetisyeni olarak aile sağlık merkezlerinde, Besin endüstrisinde ürün danışmanı olarak veya özel danışmanlık ofisinizi açarak diyetisyen olarak çalışabilirsiniz. Sağlık kulüpleri, fitness merkezleri gibi birçok farklı yerde diyetisyen olarak çalışabilirsiniz. Gazete, radyo veya dergi gibi medya programlarında diyetisyen olarak çalışabilirsiniz. Eğitim kurumlarında eğitici diyetisyen olarak, araştırma kurumlarında da araştırmacı diyetisyen olarak çalışabilirsiniz. Bildiğiniz üzere kurumsallaşmış her şirket çalışanlarının sağlığı için ve çalışanlarının iş gücünü arttırmak adına bünyesinde bir diyetisyen çalıştırıyor. Bana kalırsa da her kurumda en az bir diyetisyenin olması gerekiyor. Hem toplumumuzun sağlığını daha iyi bir yere taşıyabilmek için hem de bu bölümden mezun olanların iş imkanını arttırmak için faydalı olacağını düşünüyorum. Kısacası şöyle söyleyebilirim. Beslenme ile ilişkili her alanda çalışabiliyoruz. Peki en çok merak edilen sorulardan en sonuncusuna geldik. Diyet yazmaya kaçıncı sınıfta başlıyoruz? Tam olarak diyet yazmayı ne zaman öğreniyoruz? Bana çevremde de en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu tabii ki. Çünkü yeni girdiğiniz bir ortam da olabilir veya sizi tanıyan bir insanların içine de giriyor olabilirsiniz. Beslenme ve diyetetik okuduğunuzu söylediğinizde karşı taraftan size bir diyet yazılması isteniyor otomatik olarak. Arkadaşlar, sanılanın aksine diyet yazmaya birinci sınıftan başlamıyoruz. Birinci sınıfta psikolojiye giriş, tıbbi biyoloji ve genetik ve genel kimya gibi genel dersleri görüyoruz. İkinci sınıfta da yine böyle biraz daha detaylı dersleri görüyoruz ama diyet yazmaya tam olarak üçüncü sınıfta başlıyoruz. Bana kalırsa mesleği en etkili şekilde gerçekleştirmek adına diyet yazmanın esaslarını ve temel konularını öğrendikten sonra diyet yazmayı öğrenmek daha etik olacaktır. Yani zaten bölümümüzde bu şekilde 3. sınıfta bize diyet yazmayı tam olarak öğretiyor. Bunun yanı sıra önemli bir iki noktadan daha bahsetmek istiyorum. Bizim Avrupa ülkeleriyle uyumlu olmamız açısından Avrupa Kredi Transfer Sistemi'nin kısaltması yani AKTS, gerekli bir AKTS'yi doldurmamız gerekiyor. Beslenme ve diyetetik bölümünde de 240 AKTS'yi doldurmanız gerekiyor. Biz bunu her dönem 30, her sene 60 olacak şekilde AKTS'mizi dolduruyoruz. Derslerimizi bu şekilde seçiyoruz. Bunu da aklına takılanlar veya merak edenler için söylemek istedim. Yine bu bölümde hazırlık şart mı? Bunu da herkes merak ediyor. Bir bonus olarak bunu da söyleyeyim. Bizim şu an benim okuduğum okulda, yani benim bölümümde hazırlık yok. Yani hazırlık şart değil ama tabii ki eğer siz şu an tercih edecekseniz hazırlık okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Veya bir dil kursuna gitmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bu konu hakkında yapılan araştırma makaleleri genellikle yabancı dilde oluyor. Bu yüzden dilin önemi bu bölümde çok büyük. Fark ettiyseniz bu bölümün zorluklarından hiç bahsedemedim. Bununla alakalı daha detaylı bir video çekmek istiyorum. Bu bölümü kimler seçmemeli? Hangi kişilerin bu bölüme uygun olmadığını bana göre çektiğim bir videoyu sizlerle paylaşacağım.
Bu yüzden takipte kalmanızı öneririm. Şu an bu bölümde okuyan biri olarak beslenme ve diyetetik hakkında bütün soruları cevaplamaya hazırım. Yine aklınıza takılanlar olursa bilgim dahilinde bilmediklerimi de araştırarak mutlaka size dönmeye çalışırım ve cevaplamaya çalışırım. Sorularınızı yorumlara bekliyorum. Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olmanızı ve videoları beğenmenizi tavsiye ediyorum tabii ki. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.